Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz eşitsizlikler, 4. ünitenin son alt başlığıdır ve 4. üniteyi bu şekilde burada bitiriyoruz. Kısa bir konudur, güzel de bir konudur aslında. Şimdi eğer bizim karşımızdaki ax artı b eşittir 0 şeklinde ise, yani bir eşitlik sembolü var ise biz buna ne diyorduk? Bu bir denklemdir diyorduk, değil mi? İşte buradaki a ve b yerine herhangi bir sayı gelecektir. X burada bilinmeyeni temsil ediyor. İçerisinde bilinmeyen var, eşitlik sembolü varsa bu bir denklemdir diyorduk. Bunun dışında eğer eşittir sembolünün yerine küçüktür, büyüktür, küçük eşittir ya da büyük eşittir var ise işte biz bu yapılara ne diyeceğiz bu sefer? Eşitsizlik diyeceğiz. Peki bunları birbirinden ayıran şeyler nelerdir? Bir onlara bakalım. Şimdi arkadaşlar x eşittir 5 demek ne demekti? X gördüğün her yere 5 yazarsın demekti, değil mi? X'in değeri belli, 5 anlamına geliyordu. Ama eğer bir eşitsizlik varsa burada demek ki bir aralık olmak zorunda. X 5'ten küçüktür, x küçüktür 5 demek arkadaşlar. Bir kere burada x 5'e eşittir demiyor. Eşitlik olmadığı için 5'ten küçük sayılar kimlerdir? İşte 4 var, 3 var, 2 var, değil mi? Bu şekilde eğer bir sınır noktası vermediyse eksi sonsuza kadar gider. Ama x küçük ya da eşittir 5 diyorsa eğer, bakın burada olay şu, aralarındaki fark şu. X 5'ten küçüktür demek senin artık x ile bir işin yok. 5'ten küçük değerleri alırsın demek. Ama x küçük eşittir 5 demek, demek ki bizim x değerimiz 5 olabilir ya da 5'ten küçük sayılar olacaktır demek. Şuradaki eşitlik sembolü ne yapıyor? Sınır noktasını dahil ediyor. X büyüktür 5 demek, 5'ten büyük sayıları almak demektir. Ama x büyük ya da eşittir 5 demek, demek ki benim x değerim 5 olabilir ya da 5'ten büyük sayılar olacak anlamına geliyor demek. Buradaki eşitlik sembolü sınır noktasını da dahil edersin anlamına gelmekte. Hemen örneklerimize bakalım. Diyor ki bize, bir kere biz bu tiplerde denklem oluşturmayı zaten biliyorduk denklemler konusunda. Burada eşittir demeyeceğiz de onun yerine sembol kullanacağız. Peki hangisini kullanacağız bir bakalım. Hangi sayının 2 eksiğinin 3 katı 20'den küçüktür diyor. Sayımızı bilmiyoruz, x dedik. Şimdi Adım adım gidiyorduk bu tür sorularda. Eğer önce bize eksiğinin ya da fazlasının diyorsa arkadaşlar, hata yapmamak adına elimizdeki değeri parantez içerisinde yazalım. Sayımız x. Bunun 2 eksiği demek bundan 2'yi çıkartmak demektir. Demek ki benim yeni elde ettiğim sayı şu arkadaş. Bunun 3 katı diyor ardından. Şimdi 3 katını ben çarpı 3 diye gösterebilirim ama genellikle bunu, yani şu katları genellikle başa gösterin arkadaşlar, daha rahat işlem yapabilmek adına. Yoksa hani sağ tarafa da yazdığınızda hata değil. Sadece böyle alışın. Nasıl alışırsanız o şekilde devam edersiniz çünkü. 2 eksiğinin 3 katını aldım, 20'den küçüktür diyor. Yani bu ifade küçük olmalıymış kimden? 20'den. Direkt yazdık. Hangi sayının 5'te 1'i? Bir kere bir sayının kesrini bulmak için o sayı ile kesri ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Sayımız x. Bunun 5'te 1'i demek. 5'te 1 yani 1 bölü 5 ile çarpmak demektir. Bakın en fazla 12'dir diyor. En fazla 12 demek ya sen en büyük 12 değerini alacaksın ya da 12'den küçük olacak. Yani senin diyor x bölü 5 değerin 12'den daha büyük olamaz. Bunun maksimum değeri 12'dir. O yüzden ne olacaktır? Sen böyle düşüşe geçeceksin demektir. Hangi sayının 5 katının? Sayımın 5 katını aldım. 7 fazlasının buna 7 ekledim. Yarısı, bakın 3 adımda gittim. Yarısı demek elde ettiğini 2'ye böl demektir. En az 15'tir diyor. Yani minimum 15 olacaktır ya da 15'ten daha büyük. 15'in altına düşemez. En az 15, minimum 15 ya da nedir? 15 eşittir ya da 15'ten daha büyük olacaktır. En fazla ya da en az kelimeleri var ise eşitlik sembolünü kullanıyoruz. Buna dikkat edelim. Devam ettik. Sayı doğrusunu da gösterebiliriz arkadaşlar. Bizden bunları da isteyecektir ki karşımıza da çıkıyor. Sayı doğrusunda gösterirken eğer bizim sembolümüz sadece küçüktür ya da büyüktür ise noktaların içi boş olacak. Ama eğer küçük eşittir ya da büyük eşittir ise noktalarımızın içi dolu olacaktır diyoruz. Devam edelim. X büyüktür 7 diyor, sayı doğrusunu da göster. Peki bakalım. Hemen bir sayı doğrusu çizdik. Sınır noktam 7 olduğu için ben sadece sınır noktamı gösteriyorum arkadaşlar.
Şimdi burada şuna dikkat edelim. Eşitlik var mı? Hayır, yok. Bakın sınır noktamı bir yuvarlakla göstereyim. Hatta şurayı şöyle çizeyim de. Sileyim pardon. Şurada sınır noktamı gösterdim. Şimdi eşitlik sembolü olmadığı için sınır noktamın ne olacaktır? Noktası boş olacaktır. X 7'den büyük. Bir kere 7'den küçük sayılar solda, büyük sayılar sağda olduğu için hop şurayı taradığımda demek ki benden istediği kısım şu kısımmış diyebiliyoruz. Geldik bir diğerine. Sınır noktam 3 bölü 5 sayı doğrusunda göster diyor. Hemen şurada 3 bölü 5'i yazdım. Bir tane sınır noktam var zaten. Hop şöyle noktamı da göstermiş oldum. Burada dikkat ederseniz eşitlik sembolü olduğu için arkadaşlar sınır noktamın içi dolu olacaktır. Ne diyor? 3 bölü 5'ten küçük. Büyükler sağda, küçükler soldaysa demek ki 3 bölü 5'ten başlayacağım. Eksi sonsuza kadar gidebilirim diyorum. Geldik bir diğerine. İki tane sınır noktam var. Problem değil. Sayı doğrusundaki yerlerini göstereceğim. Eksi 5 var. Bir de burada 7 var. Şimdi noktaları hemen şurada göstereyim. Bu bunun noktası. Bu da şu arkadaşın noktası olsun. Eksi 5'te eşitlik sembolü olmadığı için noktanın içi boş. Ama 7'de 7 sınır noktamda eşitlik olduğu için ne olacaktır? Noktanın içi dolu olacaktır. 5'ten büyük, eksi 5'ten büyük, 7'den küçük sayılar ise bu aradaki kısımdır diyoruz. Ya cidden hani baktığınızda basittir. Hani bu püf noktalarına dikkat ettikten sonra eşitsizlik gerçekten güzel oluyor. Geldik sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Eğer eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenirse ya da çıkarılırsa eşitsizliğin yönü değişmez diyoruz. Aslına bakarsanız şöyle, şimdi soru benden x değerini istiyor ya, çözümünü bul demek buradaki bilinmeyeni yalnız bırak demektir. Tıpkı denklemlerde olduğu gibi. O zaman biz buradaki artı 7'yi alacağız önce. Sağ tarafa eksi 7 olarak göndereceğiz. Bakın arkadaşlar, tıpkı denklemlerde yaptığımız gibi. Eşitsizliğin sol tarafında x kaldı. Benim yönüm küçük eşittirdi. Aynen kaldı. Sağ tarafta 13 vardı. 13'ten 7'yi çıkarttığımızda da ne kaldı? 6 kaldı. X 6'ya eşit ya da 6'dan küçükmüş. Bunu sayı doğrusunda göster dediği için sınır noktam sadece 6. Eşitlik olduğu için içi dolu olacak arkadaşlar. 6'dan küçük değerler 6'nın sol tarafında kalacaktır diyoruz.
Sonra mesela diyor ki bize, eğer diyor eşitsizliğinizin her iki tarafını pozitif bir sayı ile çarpıyorsanız ya da pozitif bir sayıya bölüyorsanız eşitsizliğinizin yönü yine değişmeyecektir. Şimdi rasyonel ifadelerde hep şunu rasyonel denklemlerde söylemiştik. Rasyonel ifadelerde arkadaşlar önceliğimiz paydadan kurtulmaktır. Bunu ister içler dışlar çarpımı olarak yaparız. İstersek paydalarını eşitleyelim diye de yapabiliriz. Paydasında 3 var, paydasında gizli bir 1 var. Paydasını 1 ile genişletirim, paydasını 3 ile genişletirim ya da direkt içler dışlar çarpımı da desek aynı sonuç oluyor zaten. Burası sol tarafta 2x eksi 4 var. Eşitsizliğim büyüktür. 12 ile 3'ü çarptığımızda ise ne oldu? 36 oldu. Amacımız bilinmeyene ulaşmak. Bu yüzden yalnız bırakıyoruz. Sol taraftaki eksi 4'ü aldık. Artı 4 olarak sağ tarafa attık. Sol tarafta kim kaldı? 2x kaldı. Büyüktür. Sağ tarafta 36 zaten vardı. Bir de 4 eklersek ne oldu arkadaşlar? Burası 40 oldu diyoruz. Şimdi her iki tarafı, burası önemli. Her iki tarafı kime böleceğim? Bilinmeyenin yanında 2 olduğu için 2'ye böleceğim. X büyüktür 20. Yani ne diyor bana? X 20'den büyük olacak diyor. Bir tane sınır noktam var. Onu yazdım. İçi boş olacak. Eşitlik yok. Çünkü 20'den büyük sayılarda sağ tarafa doğru gidiyordur dedik. En dikkat etmemiz gereken yerlerden bir tanesi ise şu kısımdır. Şimdi yine direkt aslında işlemden bir başlayalım. Bir kere rasyonel bir ifade görüyorsak ne yapmamız gerekirdi? İçler dışlar ya da diğer ifadesiyle payda eşitliğimizi bir yapalım diyorduk. 7 eksi 3x. Bakın sembolüm büyüktür. 3 kere 8'den ne geldi? Sağ tarafım 24 geldi. Buraya kadar zaten sıkıntı yok arkadaşlar. Biz şimdi ne yapacağız? Sol taraftaki 7'yi alacağız arkadaşlar. Nereye göndereceğiz? Sağ tarafa göndereceğiz. Bunu aldık. Sağ tarafa ne olarak atıyoruz? Eksi 7 olarak atıyoruz. Sonra şimdi burada dikkat edelim. Sol tarafta ne kaldı? Eksi 3x kaldı. Sembolüm büyüktür sembolüydü arkadaşlar. 24'ten 7'yi çıkartacağım. Ne kaldı? Sağ tarafta da 17 kaldı. Geldik en güzel kısma. Bilinmeyenin yanında eksi 3 olduğu için her iki tarafı kime bölmemiz lazım? Eksi 3'e bölmemiz lazım. İşte en kilit nokta burası.
Eksi 3, eksi 3 sadeleşti. Sol tarafta x kaldı. Arkadaşlar negatif bir sayıya çarptığımızda ya da böldüğümüzde eşitsizlik yön değiştirir. Tek dikkat etmemiz gereken yer burası. Büyüktür sembolüm artık kime dönüştü? Küçüktür sembolüne dönüştü. Küçüktür olsaydı büyüktür olacaktı. Büyük eşittir olsaydı küçük eşittir olacaktı. Baktığı yön değişiyor. Sağ tarafta ise kim kaldı? Eksi 17 bölü 3 kaldı. Sayı doğrusunda da göstereceksek eksi 17 bölü 3. Eşitlik olmadığı için içi boş olacaktır. Küçük değerler de sol tarafındadır diyoruz. Şu kısma çok dikkat ediniz lütfen. Eşitsizlik konusu da bu kadardı. Dördüncü üniteyi burada bitirmiş olduk. Tekrarlarınızı yapın, notlarınızı alın, soru çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.